Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir oyun ile karşınızdayım. Oyunumuzun adı Stacklands. Bir şehir kurma kart temalı oyun. Kartlarla şehir kurmaya çalışıyorsunuz ve oldukça tatlı, oldukça küçük boyutlu bir oyun aslında. Oyunu başlatayım hemen. Daha önceden ben bir süre oynamıştım oyunu. Oyunda temel olarak, oyunu durdurayım size anlatırken. Temel olarak köylüleriniz oluyor ve bu köylülerinizi kart temalı yiyeceklerle beslemeye çalışıyorsunuz. Yine kart temalı işleri yaptırabiliyorsunuz. Kart temalı evleriniz olabiliyor. Kart temalı ağaçlar, kart temalı düşmanlar, kart temalı inekleriniz olabiliyor. Benim iki tane ineğim var gördüğünüz gibi. Bu inekler size yine kart şeklinde sütler veriyorlar. Bu sütlerle de köylülerinizi beslemeye çalışıyorsunuz ya da çilek gibi, patates gibi şeylerle köylülerinizi beslemeye çalışıyorsunuz. Oyun ay ay ilerliyor aslında. Her ayın sonunda köylülerinizi beslemeniz gerekiyor. Aylarda sağ üstte ilerliyor. Bakın Moon 7 yazıyor. 7. ay. Bu bir zaman şeridi şeklinde ilerliyor. Bakın bir tane ineğim şu an süt verdi bana. Bu zaman şeridi sonlandığında 7. ayda bitecek ve benim köylülerimi bu ayın sonunda beslemem gerekecek. Besleyemezsem ölecekler. Bir tane köylüm öldü. Corpse yazan o. Bu bir ceset. Bu cesedi ortadan kaldıramıyorum. Bana yarattığı handikap ise şu. Her ayın sonunda sadece şu an için 24 kartım olabiliyor. Ama benim mesela şu an 28 kartım var. Ayın sonunda her türlü 24 kartım olmak zorunda. Kart sayım 24'ten fazla olduğu zaman fazla kartları atmak zorundayım. Bu da bana tabii ki zarar verecek olan bir şey. Örneğin bir yemek atarsam köylülerim aç kalabilir. Ağacı atarsam işte ağaçtan elde edeceğim odunları, çubukları elde edemem gibi. Veya inekleri atarsam da bana verdikleri sütlerden olurum. Bakın bir tane daha süt verdi. Şu anda mesela 29 kartım var. Ayın sonu geldiği zaman köylülerime yemek yedireceğim. Bu yemek kartlarından. Dolayısıyla kart sayım biraz azalacak. Ama mesela bir tane köylü iki tane süt içiyor. İkişer tane içtikleri zaman halen daha 25 kartım olacak. Çünkü şu an 29 kartım var. 4 tane azalttığınız zaman 25 kartım olacak. Evet, bakın ayın sonu geldi. Feed villagers diyor. Yani köylülerimizi beslememiz gerekiyor. Basıp beslediğimiz zaman bakın sütleri veya rastgele yiyor işte. Ama oyun bana diyor ki şimdi çok fazla kartım var. Bir tane kartını atmak zorundasın. Şimdi benim buradan bir tane kartımı vermem gerekiyor oyuna.
Neye göre vereceğim? Şuna göre. Bakın kartların sol altta değerleri yazıyor ya da sağ altta. Sağ altta yazan canı gerçi. Sol altta değerleri yazıyor. Bu değerleri de şu anlama geliyor. Örneğin buradaki süt bir altın değerinde. Ben bu sütü satarsam bir altın kazanacağım. Altınlar da burada coin arkadaşlar. Coin olarak geliyor altınlar. Şu anda 3 tane altınım var. Bu sütü verirsem mesela 4 tane altınım olacak. Ya da şurada yeni fikir kartları geliyor. Yeni tarif kartları. Bu kartlar geldiği zaman yeni tarifler öğreniyorsunuz ve yapabiliyorsunuz. Oraya da geleceğim birazdan. Bu kartlar da işte 1 değerinde. Ben bunun ikisini de satarsam 2 tane altın alacağım gibisinden düşünebilirsiniz. Mesela burada Wooden Shield var. Yani kalkan, odundan bir kalkan. Bunun değeri 3. Bunu satarsam 3 altın kazanacağım. Burada rock var, kaya var yani. Bunu satarsam ise hiç altın kazanmayacağım. Sadece bunu vermiş olacağım gibi. Oyunun mantığı bu şekilde, altın mantığı bu şekilde işliyor. Peki bu altınlar ne işe yarıyor diyeceksiniz. Bu altınlar da şu işe yarıyor. Oyunda bir kart döngüsü sağlamak zorundasınız. Yani şu andaki kartlarımla sürekli oynayamam ben. Çünkü eninde sonunda aç kalır benim köylülerim ve çok da fazla gelişemeden ölmüş olurlar. İki tane köylüm var zaten. Ölmüş olurlar. O yüzden de oyunum biter. Nasıl sağlayacaksınız? Bakın yukarıda size rastgele kartlar veren, fiyatına göre daha çok ve daha nitelikli kartlar veren kart desteleri var. Bu kart destelerini satın alıyorsunuz. Satın aldıktan sonra size rastgele kartlar veriyor. Örneğin 3 altınlık desteği aldığınız zaman size daha az değerli kartlar veriyor. Mesela rock veriyor. Atıyorum tamamen. Veya süt veriyor gibi. Ama 4, 10 veya 15 altınlık desteleri aldığınız zaman size daha değerli kartlar veriyor doğal olarak. Bu yüzden de bu altınlar bu işe yarıyor. Yukarıdaki kart destelerini alarak kendinizi geliştirmenize yarıyor. Peki bir tane kartımızı atalım. Hangisini atalım? Mesela şu. Şunu atalım. Bir tane fikir. Bu fikir kartlarını zaten satabiliriz. Sıkıntı yok çok fazla. Şimdi mesela başladık. Gene 24 kartımız oldu. Çünkü bir tane ineğimiz bize süt verdi. Süt sağladık. Gene 24 kartımız oldu. Bir de şunu göstereyim. Şurada bakın 2'ye 4 diyor. Bu bir yemek aslında. Bize bu ayın sonunda 4 tane yemek lazım. Ama şu anda 2 tane var. Yani bu ayın sonunda bir tane köylümü besleyemeyeceğim ve ölecek anlamına geliyor bu. 2 tane daha yemek bulmak zorundayım. O yüzden Şu altınlarımla şimdi gidip 5 tane altınım var bakın. 4 tanesini alıp şu desteği alıyorum. Bana bir deste verdi bakın. 4 tane kart var içinde. Tıkladım. Ağaç çıktı. Ki ağaçtan da odun çıkarabiliyoruz. Geleceğim ona. Şu ağaçları birleştirelim. Bir daha tıkladım. Kaya çıktı. Kayanın bir tane altın değeri var. Satabiliriz. Beri baş çıktı ki güzel. Beri baştan beri çıkarabiliyoruz. O da yemek zaten. Nasıl çıkaracağız? Şu builder'ımı mesela veya rastgele herhangi bir köylümü beri başın üzerine getirdiğimde bakın bir zaman barı çıkıyor yine. Bu zaman barı da dolduğu zaman oradan beri çıkarıyor. Beri çıkardığı için de artık aç kalmayacak köylüm. Bakın 3'e 4 oldu. Ama bir tane daha lazım. O da zaten hemen şimdi geldi. Bir tane daha berim oldu. Zaten bir ineğim de süt verdi. 5 tane yemeğim olmuş oldu. Bu yemekler zaten birikecektir. Diğer tura da yansıyacak yani. Sadece çok fazla kartım oldu şu anda. 30 tane kartım oldu. 4'ü yemeğe gidecek gibi düşünürsek bu turun sonunda 26 kartım olacak ve 2 tanesini atmam gerekecek. Şu destenin de son kartını açalım. Yine ağaç çıktı bakın. Bu ağaçları atabilirim aslında. 3 tane ağaç var. Mesela köylümü ağacın üzerine getirirsem bana buradan odun çıkaracaktır. Ya da stick çıkaracaktır. İkisinden birini çıkaracaktır. Ya da elma falan da çıkabiliyor bazen ağaçlardan. Yine süt geldi. Bakın odun çıktı mesela. Mantık bu şekilde. Köylünüzü üzerine getirdiğiniz zaman araştırmasını tamamlıyor, devam ettiriyor. Bir tane daha odun çıkardı. Ve bir tane ağaçtan iki tane odun çıkardık. Yine ayın sonuna geldik ve Feed Villagers butonuna bastık. Köylülerim beslendi. Ama diyecek ki çok fazla kartın var. 5 tane kartını satmak zorundasın. Şimdi işte biraz zorlanacağız 5 tane şey satmakta. Mesela cesedi satamıyoruz. Ceset bize kart fazlalığı veriyor. Bu yüzden köylümüzün ölmesi bize bir handikap yaratıyor. Bir tane fazladan boş boşuna kart yeri kaplıyor gibi düşünebilirsiniz. Şu ağaçlardan wood çıkarıyoruz. O yüzden ağaçları satmaya gerek yok. Wood çıkarttıktan sonra satınca bir altın değeri oluyor çünkü. 3 tane wood'umu satıyorum mesela. Altınlarımı alıyorum. Bu altınları neyse ki karttan saymıyor. O yüzden sıkıntı yok. Stone'larımı satabilirim. Bir tane daha stone satayım. Evet. Şu anda 24 karta yeniden ulaşmış olduk. Bu kart kapasitesini de arttırabiliyoruz oyunda ilerledikçe.
Onlara denk gelirsek gösteririm. Denk gelmezsek zaten arttırabildiğimizi söyledim. Burada bakın bir mezarlık var. Bu mezarlığın üzerine herhangi bir köylümü getirdiğimde mezarlığı aramaya başlıyor. Bu tehlikeli bir şey de olabilir, iyi bir şey de olabilir. Değerli kartlar da çıkabiliyor ama düşmanlar da çıkabiliyor. Bir tane düşman çıkarsa iyi olur. Ben de size gösteririm. Yine burada da araştırabileceğimiz bir kart var. Bunu da araştıralım. Catacombs. Türkçesinin ne anlama geldiğini bilmiyorum. Şu anda yemek sıkıntımız bu ay için olmayacak. Hatta kart konusunda da iyi durumdayız. 3-6 tane altınım var. Bunu 10'a çıkaralım. Ve bir tane deste alalım şu yukarıdan. Evet, destem vermedi mi? Ben mi göremedim? Bazen böyle deste vermediği de oluyordu galiba. Ha, bir tane daha gerekiyor diyor, pardon. Evet. Bakın mesela mezarlıktan bir tane daha ceset çıktı ki çok kötü bizim için. Fazladan ikinci kartımız da böylece mezarlıktan çıkmış oldu. Satamıyoruz da, hiçbir şey yapamıyoruz. Böyle kalacak o. Yapacak bir şey yok. Bu arada iki tane cesedi birleştiriyoruz. Ne olacak ben de merak ediyorum. Bakalım ne olacak. İki ceset. Bir mezarlık mı oluşturacak bana? Evet, bakın mezarlık oluşturdu iki tane ceset. Bu güzel oldu gerçekten. Çünkü iki tane kartı attık. İşe yaramaz kartları. Bir tane işe yarar mezarlık aldık. Güzel oldu bu. Deste almışım. Desteği açamadım. Bakın oyun çok yoğun ilerliyor gerçekten. Ve sarıyor. Köylülerimizi besleyelim. Bu ayı da böylece atlattık. Kart fazlamız da yok bu ay. 4 tane daha kart açabiliriz. Hemen açalım. Berry çıktı. Gayet güzel. Yeni destemi açıyorum. Geçen ay almıştık. Tavuk çıktı. Evet, tavuk da muhtemelen bize yumurta verecektir. Bu da gayet güzel oldu. 2 inek bir tavuğum olmuş oldu. Bakın yeni deste açıldı. Armory Pack diye bir deste şu anda sizinle açıldı ve mezarlıktan bir tane iskeletle karşılaştık. Ona karşı köylülerimi savaştırıyorum. Böyle bir savaş mekanizması var. Sıra sıra vuruyor onlar birbirine. Sağ altta canı var zaten. Bizimkiler onu alacaktır. Aldılar. Ve bir tane kemik çıktı. Bu kemik acaba ne işe yarıyor? Hiçbir fikrim yok. Böyle enteresan şekilde ilerliyor oyun. <laughs> Tavuklarımla, pardon, tavuğumla ineklerim birbirine takılıyorlar. Burada bu arada Golden Goblet diye bir şey var. Ne bu? Gizemli obje.
Bilmiyorum. Satamıyorum da. Satılamadı diyor zaten. Başka bir şeyle birleştireceğiz demek ki. Desteği açmaya devam edelim. Rock çıktı. Şu rock'ı da açalım. Rock'tan stone çıkıyor çünkü. Yani kayalardan taş çıkıyor mantıklı olarak düşünürsek. Bu mezarlıklar işe yarıyor gördüğünüz gibi. Bir tane altın çıktı mesela kayadan. Güzel. Bu kemik, ineklere kemik verilmiyordur herhalde. Verilmiyor. Bir tane stone çıktı mesela. Güzel. Bunları satayım. 4 altınım olmuş oldu. Şu desteği de açalım. Yine ağaç çıktı. Ağaçlardan da biliyorsunuz artık odun çıkıyor. Odunları satabiliyoruz. Kendimize kulübe, ev vesaire de yapabiliyoruz bu arada. Yapmamız da gerekiyor aslında ilk başta. Bu arada onu da göstereyim. Onu göstermeden de geçmeyelim. Şu ayın da sonuna geldik zaten. Bir tane kart satmam gerekiyormuş. Hemen şu siteyi satalım. Yolumuza devam edelim. Evet, bir şey gösterecektim. Bunlar araştırmaya devam ederken köylülerim. Oyunun burada bir menüsü var. Yani her şeyi nasıl takip edeceğiz, nereden bileceğiz diye düşünürseniz burada bir menüsü var oyunun. Burada ana görevleri gösteriyor. İlk başta bir welcome görevleri var ki burada oyun aslında tutorial. Size oyunu öğretiyor welcome görevleri. Daha sonra ana görevleri buradan yapabiliyorsunuz. Quest'in ne olduğu da sol altta yazıyor şu kısımda açıklamalı şekilde. Yani oyunun görevlerini, ana ve yan görevlerini bakın side quest'te yazıyor. Buradan takip edebiliyorsunuz. Onun dışında bir de ideas bölümü var. Burası da tarif bölümü. Hani az önce bir idea kartlarım vardı. Burada satmıştım. Onlar aslında tarif kartlarıydı. Burada da bir tarif bölümü var. Aklınıza tutmak zorunda değilsiniz yani. Size gelen idea kartlarını. Burada zaten listeleniyor. Bakın mesela bir spear yani mızrak yapmak için bir tane wood, iki tane stick gerekiyormuş. Ki bende var şu an. Bir tane wood'um var. İkinci stick'im de var. Yapalım bakın. Nasıl olduğunu görün. Birinci stick. Bu da ikinci stick. Bakın bu zaman barı dolduğunda bana bir mızrak verecektir. O mızrağı da köylülerime verip daha güçlü vurmalarını sağlayabiliyorum. Bu arada tavuk yumurta verdi. O da güzel. Oyun gerçekten çok eğlenceli.
Bakın ben bu köylüye spear verirsem bu bir militan oluyor artık. Yani asker oluyor aslında. Mızraklı asker oluyor. Benim şu anda daha çok işime gelir. O yüzden ben bunu bırakayım. Ama bakın hammer yani bir çekiç verirsem builder oluyor bu köylüm. Yani ne verdiğime göre köylümün de türü değişiyor. Hiçbir şey vermezsem dümdüz villager yani köylü oluyor. Ben buna spear vereceğim. Bir de kurt kafası verelim. Kurt kafası da galiba savunmasına yarıyor diye tahmin ediyorum. Emin olmamakla beraber. Hammer'ı mesela buna verirsem bunda olan şeyi, baltayı, yani şu an balta var bunda. O yüzden lumberjack olarak gözüküyor. Baltayı alacak, hammer'ı verecek ve bu adam da builder yani inşaatçı olacak. Savaş falan yaptığımız için birinde balta diğerinde mızrak olması daha iyi diye düşünüyorum. Şu anda 27 kartım var. Bu tavuk bana yumurta verip duruyor. İneklerim de süt veriyor zaten. O yüzden yemek ihtiyacım kalmadı. Yani buradan tariflere bakıp mesela milkshake. Bir tane süt, bir tane berry yapalım. Bunu mutlaka yapalım ama berry'miz yok. Keşke bir tane berry'miz olsaydı. Milkshake yapmak isterdim. Meyve salatası yapabiliyor muyuz? Elma var. Ay bitti, diğer aya geçelim. Evet. Köylülerim beslendi. Otomatik olarak besleniyor zaten. Değişik bir portal geldi. Nereden geldiğini ben de bilmiyorum. Böyle bir şeyler oluyor oyunda. Bu değişik portal açıldığı zaman içinden ya düşman çıkıyor ya da siz oraya gidip düşmanla eşleşiyorsunuz. Belki iyi bir şeyler de çıkıyordur içinden, bilmiyorum. Faydalı bir şeyler. Merak ettim şu an Strange Portal'ı. Açılsın bakalım. Evet, iki tane goblin. Bir tane fare, bir tane goblin. Bunlara savaşalım hemen, yoksa ineklerimize zarar verebilirler. Sıra sıra. Evet, birisi öldü. Artık 2'ye 1. Rahat rahat alırız goblini. Güzel. Kemiğini de aldık. Hemen satalım. 3 tane altınımız oldu. Tek tek saymaya gerek yok. Üstüne gelince sol altta yazıyor zaten. 11 tane altının var diye. Milkshake yapacaktık ama yemeğimiz yok şu an. Milkshake yaparsak 2 tane kart harcayıp bir tane kart alacağız. O yüzden sıkıntı. O yüzden sıkıntı olacak. Evet, şu anda var yemeğimiz. Bu arada bu yumurtalar yenilmiyor mu?
Üzerine gelsek. Hayır. Yumurtayı yiyemiyoruz galiba. Neden olduğunu ben de bilmiyorum ama tarifi vardır illaki. İllaki bir tarifi vardır. Aa, daha çok tavuk üretebiliyormuşuz. Bakın. <laughs> Tavuğu yumurtaya oturttuğumuzda daha çok tavuk üretebiliyoruz. Bir tavuk daha üreteceğiz şimdi. Ne gerek var derseniz en kötü daha çok yumurta. Daha çok yumurta da daha çok altın demek. Burada 11 tane kartım var. Şu 15'lik şeyi açmak istiyorum ya. Şunu satalım. Bir tane de wood satalım. Şu 15'lik en son açılan desteği aldım. 3 tane kart verdi bana. Bir tane idea çıktı bakın, fikir. Tarif yani. Hemen besleyeyim köylülerimi. Herkes beslendi. Evet, bir tane idea çıktı demiştik. Bakın sol altta yazıyor. 2 tane iron bar ki ne olduğunu bilmiyoruz. Şu an karşılaşmadık henüz. Bir tane de smithee. Yaparsak bana bir tane armor verecekmiş. Şu anda yapamıyoruz maalesef. Fare çıktı. <laughs> Yani olacak iş değil. Bu fareyi bir alalım hemen. Diğer köylüm nerede göremiyorum. Burada. İki kişi daha rahat alırlar. Devasa bir fare. Tamam, onu da aldık. Bakın bir tane mızrak çıktı. Hem de kemikli mızrak. Bunu satabilirim. Birilerine verebilirim. Mesela militia, yani militan olana vereyim. Daha değerli çünkü diğer mızraktan. Şu an daha güçlü oldu bu köylüm. Bakın sol altta değerleri yazıyor zaten. 17 canı var. Combat level yazıyor 14. Ve diğer özellikleri de yazıyor işte sol altta zaten. Yani oyun böyle çok tatlı gerçekten. Çok sarıyor ve sürükleyici. Aradığım kelime sürükleyici. Bayağı sürükleyici bir oyun. Şu anda 2 tane yemeğim olduğunu söylüyor. Ama 3 tane olması lazım. Patatesi yemiyor muyuz şu an? Bunları yemenin bir yolunu bulmam gerekiyor. Şunları satalım. Altınlarımızı alalım. Son kartımda plank. Bunu da satalım. Şu an yeterince yemeğim yok. Bakın 2 tane yemeğim var. O yüzden bir tane köylüm ölebilir. Üçüncü yemek de geldi. Bir tane tavuk kessek.
Tavuğumuzun birini keselim. Zaten daha fazla üretebiliyoruz. Aa, et çıkmadı. Et çıkmadı. <laughs> Çıkan şeye bakın. Zaten biliyorsunuzdur ne olduğunu, çevirmeyeyim. Hemen şundan bir tane alayım. Yemek lütfen, yemek. Yani yemek çıkmadı maalesef. Yemek verecek olan beribaş çıktı ama bunu işlemek gerekiyor. Üzerinde köylü getirmek gerekiyor. Birisi aç kalacak köylülerin. Evet. Maalesef bir köylüm öldü. Yapacak bir şey yok. Onun da cesedi çıktı böyle. İki tane kart satmam gerekiyor. Bunu zaten satamıyorum. Patates ve etlerim de var aslında ama bunları nasıl yiyeceğimi bilmiyorum oyunda. Şunu satalım. Başka ne satalım? Bir de wood satalım. Tamam. Maalesef bir köylüye veda ettik. Tek köylüyü tabii ki beslemek vesaire daha kolay ama bir düşman geldiğinde o düşmana karşı iki köylü daha iyi oluyordu. Yeni bir tavuk üretelim. Birini öldürdük çünkü. Bayağı bir aletimiz var bu arada. 28 tane de kartımız oldu. Bakın mesela şu anda tur başına 2 tane yemek gerekiyor. Çünkü bir köylüm öldü. Mantık bu. Evet, Stacklands bu şekilde çok sürükleyici bir oyun. Çok keyifli bir oyun gerçekten. Size tavsiye ederim, mutlaka Steam'den edinip oynayabilirsiniz. Yine geliştiricilerine de katkı sağlamış olursunuz. Son kartım. Aa, köylü çıktı. Sizinle beraber bakarken işte Allah bir yerden veriyor, bir yerden alıyor. <laughs> Onun gibi düşünün. Bu köylüye mesela şimdi aksı verirsem yine bir tane lumberjack'im olmuş oldu. Bir tane lumberjack'im yine oldu. Birisi gitti ama diğeri geldi. Güzel. Evet, oyunu yeterince gösterdiğimi düşünüyorum. Belki bu oyunu bir seri halinde de atıp yükleyebilirim. Çünkü gerçekten çok tatlı bir oyun. Çok sarıyor. Ama bu video bir kısa bakış videosuydu. O yüzden bu videodan bu kadar. Tam olarak burada kalıyorum. 14. ayı da bitirelim. Daha sonra 15. ayda kalacağım. Eğer seri şeklinde çekersem de buradan devam edeceğim. Veya belki baştan başlarım oyuna. Bilmiyorum. Bu arada tavuk henüz olmadı. Oluyor. Tamam. Ve 14. ayda bitti. Köylülerimizi besleyelim. Güzel.
3 tane kart satmam gerekiyor. Hemen satalım. Birincisi sen ol. Altını bağlayayım. Bir tane mezarlığı sanki satabilirim. Çünkü 2 tane mezarlık fazla. Hem altında kasmış olurum. Son olarak da yani rock. Şu an sana çok bir ihtiyacım yok. Ama stone satayım. Çünkü rock'tan zaten stone çıkıyor. Tamam. Evet, 15. aya da başladık. Burada kalıyorum artık. Oyundan da çıkacağım şimdi. Bu videoluk benden bu kadar. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın ve